Bir sabah telefonumu açtım. Mesajlar, arayanlar, eski müşterilerimiz Barcelona'daki evine işgalciler girdi, evine giremiyor diye. Bir insanın evine nasıl girebilirler? Nasıl da polis bir şey yapmaz, insan anlamıyor. Ya eve girdim artık okupayı, yok öyle bir şey. Okupalar bu tarz oturulan evlere mi girdi? Hayır. TEKCE Gayrimenkul bu konuda TEKCE Mülk Yönetimi firmasıyla sizlerin hizmetinde. Merhaba, ben Özkan Tekce. 5 ülkede 20 ofisiyle hizmet veren TEKCE Gayrimenkul adına buradayım. Şu an İstanbul Göztepe ofisindeyim ama konumuz İspanya. Bir sabah telefonumu açtım. Mesajlar, arayanlar, eski müşterilerimiz. Bildiğiniz gibi ben İspanya Malaga'da yaşıyorum. Ve son dönemde basında önemli bir haber çıktı. Ünlü bir sanatçımız Barcelona'da aldığı evle ilgili olarak Barcelona'daki evine işgalciler girdi, evine giremiyor diye. Bu konu gerçek midir? Bu konuyla ilgili ne yapmamız lazım diyen kendi bizden olan müşterilerimizin bir endişesi oluştu. Normal bu endişesi oluşması ama korkulacak çok da büyük bir durum var mı? Yok. Konuyu bir anlatalım. Okupa nedir? İspanya'da nasıl bir yeri var? Bu okupa ile mücadele etmek kolay mı, zor mu? Yani nasıl bir hukuksuz bir şekilde insanlar sizin evinize girebiliyor? Yani akıl almaz. Ben de ilk İspanya'ya gittiğimde çok saçma gelmişti bana. Bunlarla ilgili yani bir insanın evine nasıl girebilirler? Nasıl da polis bir şey yapmaz? İnsan anlamıyor. Şöyle İngiltere, İspanya, Hollanda gibi ülkelerde enteresan yasalar var. Barınma hakkı. Bu barınma hakkı çok doğal anlamda eğer eviniz yoksa, yaşayacak bir alanınız yoksa herhangi bir eve girerseniz bu evde başkasının birinci ana yaşadığı ev değilse, o ev kullanılmıyorsa, atıl durumdaysa siz o eve girip o evde belli bir süre yaşayıp o evin ev sahibinin sizi çıkartmakla ilgili çok uğraştığı bir duruma geldiğimizde yasalar aslında işgalciyi korur bir tarafta. Neden? Bu işgalcinin gidecek bir yeri yok. Yaşayacak da bir yeri yok. Bu adama yani biz ne yapalım? Yani bu adamın en temel hakkı olan yaşama hakkının içerisinde barınma hakkı var. O yüzden de bu adamlar kendilerini sosyal bir korumaya alana kadar mahkemelerin uzun sürdüğü, bu adamların evden zorla çıkartılamadığı bir durum söz konusu. Peki bu çok mu yaygın İspanya'da bu kadar anlatıldığı gibi mi? İspanya'da 2008'de mortgage kriziyle çok büyük bir kaos yaşandı. Çok büyük bir istihdam sorunu oluştu. İnsanlar işlerini kaybettiler. Kredi aldıkları evlerinde mahsur kaldılar. Bazı insanlar kiralarını ödeyemez duruma geldiler. Bazı insanlar yiyeceğe erişmekle ilgili zorlar yaşadılar. Birçok inşaat yarım kaldı bu dönemde. Bu Okupa'nın krizinin en büyük başladığı dönem bu dönem oldu. 2008-2015 birçok yerde insanları çıkartamadılar ve devlet de buna göz yumdu. Zaten barınma hakkı yasası var. Bunun dışında da insanların gidecek bir yeri yok. Bu sahillerdeki evlerde turistlerin, yabancıların evleri, güvenlik riski olan yerlerde girildi. İnsanlar gelip tatillerini yapamaz hale geldiler. Ama ağırlıklı olarak okupalar bu tarz oturulan evlere mi girdi? Hayır. İnşaatları yarım kalan, inşaatların boş olan, satılamamış evlere girdiler. Yani Ağırlıklı olarak insanların evlerine girilen bir durum söz konusu değil mi? Bunu organize olarak yapan bazı çete grupları falan var mı? Var. Ama genel anlamda çok büyük bir sorun diyeceğim olay 2015'ten beri yaşanmadı. Ben 2017 yılında İspanya'ya gittim. 2018'den beri yaşıyorum. Benim sattığım, aracı olduğum müşteriler içerisinde herhangi bir okupa krizi yaşamadık. Burada yüzlerce satıştan bahsediyorum. Ama Okupa'da ev var. İşte evin fiyatı 200 bin euro, Okupa ile alırsan 100 bin euro gördüm mü ilanlar? Gördüm. Böyle durumlarla ilgili olarak inşaatlarda girmeye çalışan bazı çingene grupları ile ilgili duyumlar aldım mı? Aldım. Yani bunlar yok ya, böyle bir şey nasıl olur diyecek halimiz yok. Ama bu iş aslında bu sorun olmaktan çok rahat bir şekilde çözülmüş bir durumda. Nasıl? Basit bunun çözümü. Ayda 50 euroya bir alarm sistemi taktırıyorsunuz. Bu taktırdığınız alarmla birlikte evinize siz yaşamıyorken biri geldiğinde sensör, alarm çalışıyor. Size uyarı veriyor. Anında polisi arıyorsunuz. Polis geliyor, evinize giren kişiyi dışarı çıkartıyor. Alarmınız olduğunda, alarmla gelen bir uyarı olduğunda, evinizde birinin yaşayıp yaşamadığında haberdar olduğunuzda ya eve girdim artık okupayı, yok öyle bir şey. Alarm sizi bütün bu işlerden koruyor. Yani bahsettiğimiz konuda biz bütün müşterilerimizi satış yaptıktan sonra alarm sistemlerini kuruyor muyuz? Kuruyoruz. Sizin profesyonellerle çalışmanız lazım. Yani kurumsal firmalarla çalışmanız lazım. Ya da siz eviniz orada bir tatil evi ise mülk yönetim şirketine bırakabilirsiniz. Sizin adınıza orayı yönetebilir, havalandırabilir. Çok düşük bedellerle bu işleri yapabilir. Ya da alarm şirketine bırakırsınız. Mülk yönetim şirketine ihtiyacım yok. Yani bir alarm şirketiyle yapayım. Aplikasyonunuzdan, telefonunuzdan bunu yönetebilirsiniz. Yani aylık 50 euro, yıllık 600 euro bir bedel karşılığında yurt dışındaki yatırımınızı güvence altına almanız çok kolay. Bu yatırımı orta dönem, uzun dönem kiraya vereyim. Bunu bir mülk yönetim firmasıyla yapayım. TEKCE Gayrimenkul bu konuda TEKCE Mülk Yönetim firmasıyla sizlerin hizmetinde. Mutlaka ve mutlaka her zaman anlattığım gibi yurt dışında yatırım kolay ama kurumsal, güvenilir, emin ellerde. Yani ben gideyim, bireysel birini alayım, bir tanıdığım vasıtasıyla oraya alayım. Orada da bir yerel emlakçı vardı, aldım. Hizmet bitti. Sonra ben hallederim. Uzmanlık burada işte. Bizim değer ürettiğimiz konu da burası. Sizleri yalnız bırakmadığımız, okupa krizini bilip siz daha okupayı hiç düşünmeden oradaki alarm sistemlerini kuran bir firma olsaydı bu konuları hiç konuşmuyor olacaktık. Basında da bu haberler olmayacaktı. Yani ben gördüğüm bir takım videolarda şeyi farkındayım. Okupa var ve çok ciddi bir mesele. Okupa var. Ciddi bir mesele. Çok kolay bir çözümle halledilebilecek bir konu. Bu kadar. Alarm sistemini kurun. Aplikasyonunuzdan evinizi yönetin. Herhangi bir alan olduğunda da polis gelip evinizdeki kişiyi anında çıkartsın. Bu kadar basit bir olayı alıp da İspanya'da işgal altında evleri olan mağdur taraflara çekmeye gerek yok. Bugünden söyleyebilirim. İspanya'da gayrimenkulünüz var ve bu konularda hiç yardım almadıysanız TEKCE Gayrimenkul'le iletişime geçin. Evinizin mülk yönetimini biz yapalım. İspanya'da yatırım yapmak istiyorsunuz. Bu konularla ilgili hiç düşünmek istemiyorsunuz. Bizimle iletişime geçin. Bir bilenle yönetin bu işleri. İyi günler.